Tavada İnegöl köftesi nasıl pişer? Bugün ondan bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda ızgara köftesi olduğundan bahsettik. Tavaya pek müsait olmadığını söyledik ama öyle bir yöntem göstereceğim ki aynı ızgara tadını alacaksınız. Buyurun pişirmeye geçelim. Elimizi ıslatıyoruz. Köftemiz ısındığı zaman şişeceği için köfteleri bir miktar inceltiyoruz. Yağ kullanmadan soğuk tavaya diziyoruz. Burası önemli. Aynı sucukta olduğu gibi bunu da soğuk tavaya diziyoruz. Kısık ateşte açıyoruz. Şu rengi gördüğümüz gibi çevirmeye başlıyoruz. Çatalla pişirmemizin sebebi önceki videolarda dediğim gibi çatal içine battığı için biraz daha fazla ısı nüfuz etmesini sağlar. Yapışmaz bir tava olması çok önemli. Çünkü yağ kullanmayacağımız için çelik gibi tavalara köfte yapışabilir. Kabuk yapmasını istemiyoruz. Kabuk yaptığı an dışı yanar ve içine ısı işlemez. Her 10 saniyede bir çeviriyoruz köfteyi. Köftelerimiz pişti. Köftelerimizi tabağımıza alıyoruz. Açık kahverengi tonlar. Tavada nasıl İnegöl köfte pişirilmesi gerektiğini anlattık. Bu ve daha fazla bilgi için bizi takip edin.